Falına falına kaçmış da girdik bu yollara.
Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'ne geldiğim zaman çok şaşırdım. Bu kadar şahane bir yer beklemiyordum. Hep böyle yurt dışını överler. Bizde böyle bir şey vardır işte, yurt dışında şöyle, yurt dışında böyle. Burası bence yurt dışında bile zor olabilecek bir yer. Şahane, tek kelimeyle başka bir dünyaya giriyorsunuz. Ve tabii ki bunun yanında sosyal sorumluluk projelerinde sanata olan ilgileri bizi ayrıca memnun etti. Şahane bir salon. Kulisleri görseniz böyle bir şey olamaz. Her şey düşünülmüş. Yani ben hem kendi adıma bir sanatçı olarak hem de ülkem adına gurur duydum. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir yer olduğu için sizlere.
Nurcan ablanı hatırladın mı? Hani benim lisede en yakın arkadaşım.
Aa evet.
Gel bakalım.
Ay, nasılsın Nurcan abla?
Ay hiç iyi değilim hayatım ama şu koca boynuz adamı bir aldatayım keyfim yerine gelir.
Nurcan. Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok hayatım. Kocamı aldatacağım diyorum.
Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nin sahnesindeyiz. Bugün Etekler ve Pantolonlar adlı oyunu oynayacağız. Şimdiye kadar gittiğimiz en iyi salonlardan, en iyi kulislerden biri diyebiliriz.
Hoş ben silsem de güvenlik kameraları her şeyi kaydetmiş ya. Yani bari internete düşmeseydi. Evet, biraz abartmış olabilirim. Ne yapacağım ben şimdi?
Ben ölmek istiyorum.
Evet. Ben sizin yüzünüzden ölmek istiyorum.
Haklı. Ölmez, merak etme. Böyle yer siler. Bağdaş. Allah'ım! Allah'ım Pisa Kulesi gibi evimizin altında da yaptım. Kızım, düğüm oldu bağdaş.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara bağrımda kalıyor. Sen yoksun, kollarım boşu sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana.
Bugün Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde Etekler ve Pantolonlar adlı oyunumuzu oynamaya geldik. Sahne muhteşem bir sahne. Ses sistemi, koltuklar, yapı, her şey çok güzel. Daha önce oynadığımız sahneler arasında en güzel sahnelerden biri diyebiliriz.
Titrerim mücrim gibi Sıkça istikbalime.
Hala umutlarının peşinde, herkes kendi yolunda. Hiçbirinin de kendi yolundan dönmeye asla niyeti yok. Çünkü onlar böyle mutlular.